Son çıkan çatışmalarda seksen asker şehit düşmüştü. Askerler toprağa verildi, şehitlikler dolup taşıyor. Özellikle annelerin feryadı yükseliyor. Şehit düşen askerlerden biri doksan altı doğumlu Sabuhi. Sabuhi annesiz babasız bir askerdi. Kimsesi yoktu. Azerbaycan halkı onun kimsesiz olduğunu öğrenince mezarı başına akın etti. Karanfillerle, çiçeklerle donattı onun mezarını. Şu an mezarı başında olan insanları görüyorsunuz. Aslında hiçbirisi onu tanımıyor, onun akrabası değil. Ama insanlar gözyaşlarıyla, karanfillerle ilk şehitlikte onun mezarına geliyorlar. Ve karanfillerle bakın, belki yüzlerce karanfil bırakıldı.
Ay insanlar, bura gelen analar, bacılar, bu şəkili unutmayın, bu oğlu unutmayın. Ata ana yoxdur. Biz ona ata ana olaq.
Hamısı bizim balamızdır. Allah hamısını, nə bilim, hamısını rəhmət eləsin.